Ya hala elinde bomba ya. Yeni gelenler arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Herkes yerini aldıysa. Şimdi şunun bir emojisi var ama e, ben tabii şunu daha çok beğendim ya.
Daha güzel.
Bu eskilerden değil mi?
Pelerin gitti ya böyle. Parası çok iyi.
Belki de ya korsan temalı belki bir şey geldiyse orada görmüşümdür de. Şöyle bir süslememiz var. Güzelmiş. Bayağı iyi gibi.
Bana verdi bunu.
Aldın mı?
Bir tane şey çevirdim şu çıktı.
Zaten bak şu an e, ilk onda özel bir şey veriyor. yirmide bir de otuzda veriyor.
Ne verdi? Çanta çok iyi.
Çanta, evet evet ben de çantayı çok beğendim.
Anladım.
Zaten bir onluğumuz bedava arkadaşlar, biliyorsunuz biriktiriyorduk. Bugün de biraz boynum tutuldu, tam bakamıyorum böyle.
<laughs>
<laughs>
Ben şey...
Banlayabilir miyiz? <laughs>
Şey bandı.
Ay bu mu yani?
Kılıcı verdi.
Ha tamam, garanti ödül olarak bunu verdi. Bir garanti ödülümüz bu.
Ha.
Bir onlu daha yapıştırırsak şurada bir garanti ödül daha alıyoruz. Hadi bakayım.
Bakalım.
Bakalım garanti neymiş. En sonunda mı veriyor ya garanti ödülü? Bu mu ya?
Bu ne ya?
Ulan böyle garanti ödül mü olur? Ha.
Bu, bu daha güzel ha.
Tam bu garantiymiş.
Bu mu?
<laughs> Aynen.
Ha, garantili olmuş tamam.
Garantiymiş. Dur bakalım. Ha, şapka olarak o geldi. <laughs> Herkese gülümse. <laughs> Evet, sloganımız bu. Ne olursa olsun gülümseyin arkadaşlar.
Uygulama uygulama vardı ya, gülme efekti.
<laughs> Evet, evet.
Araya <laughs> işte herkes gülüyordu.
<laughs> Bir daha deneyelim bir onlu da.
Oo, Karagül geldi.
Oho, bak hele. Güzel.
Nak o güzel de.
Bunun emojisi yok ama ha. Oh, garanti ödül. Yuh, ben ona garanti ödül zannettim ha.
Oo.
Bir de A K verdi bize. Ay M yedi yüz altmış iki pardon.
Berle.
Ee, şöyle.
Bugün kullansak mı ya? Kullanalım değil mi? Güzel yani.
Sen normalde hangisini?
Bu yükseltilmiş. Şu.
Ha.
Bir de bu geldi şimdi. Ama kıyafetle çok uyumlu olacak.
Ama evet, tam takım olacak. Kıyafet
Neredesin? Bu tarafta değil miydi ya?
en üstteydi de şimdi bastın aşağı indi.
Efsanevilerde değil miydi? Efsanevi değil miydi o? Ha, tamam. Tamam, kıyafet böyle. Çanta çanta. Oo çanta. Bir dakika, o çanta var ya çıkmalı ha. Şu an kalmadı. Bütün şeyleri bitirdik.
Allah mı?
Bakalım çantayı verirse verir. Yani. <laughs> Deneyelim. Hadi bakalım.
Bak
Ha. Ver çantayı. Şuradan. Şuradan. Ya bunu verme artık ya. Şu bizim şeyin mi ya? Bakayım. Kıyafetin mi o? Acaba? Bizde ayakkabı. Ha, zaten varmış üstünde. Hadi bakalım. Bunu almıştık zaten. Aynı şeyler çıkıyor ya. Hadi be. Çıkmadı bu sefer ha.
Çantayı galiba o zaman
Evet.
yenisi olur.
Hadi be. Çantayı ver kardeş. Şunu keşke takas yapabilsem. Bir de fiyatı da pahalı ha. bin seksen gidiyor. Her onluya.
Evet.
<laughs> Çanta sona. Çanta için.
Son kurşun.
Aynen son kurşunumuz.
Bir çanta nedir? Tek tek açılır.
Bak bakmıyorum ama neler çıktığını söyleyeceğim sana. Bir tane anahtarlık çıkmış olmalı.
<laughs>
<laughs> Yan ekrandan bakıyor.
Şuna bak ya. Daha iki tane, iki tane bir şey kaldı.
<laughs> Ya saçmalığa bak, basma basma.
<laughs>
<laughs> Kalsın öyle. Şey olarak deneyelim. Bir de beş yüz elli var.
Tek, ha, tek.
O çok pahalı ama ya.
yüz yirmi ne ya? İnsan
Sanki klasik sandık açıyoruz ha.
yapar ya.
Zarardayız ya şu an. Yıkılıyoruz ha.
Hep çok basit. Hep bunu veriyor ya.
Bu ne ya?
Herkese bunu veriyor demek. Bir sürü verdi.
Şunu keşke var ya gönderebilsem başkalarına. Ne ya? Kıyafeti bir test edeceğiz. Aa, V S S de çıkmadı değil mi bize?
Ya.
Ulan saçmalığa bak. Ne verdi o zaman bize? <laughs> Elbiseden on tane verdi bir de ha.
Bir elbise de o süsleme verdi başka. Bir tane bir de berliği verdi.
Ha ya. Ya bir şey verseydin ya. Oyun. Oyun bize bir, bir adet şey vermen lazım. Hem kask. Bu bir level iki.
Aynen kaskı bir.
Aa, lan kaska bak ya. Heh. İstediğim buydu. Ona bir lazer takalım. Ben şu sağın sesini çok kasamıyorum. Şöyle bir bakayım ben. Heh, önümdelermiş. <clears throat> Şurada bir yerde. Ne yapıyor bunlar? Lan bot mu bunlar? Bu beleş elbise mi? Herkes de var.
Onlar gerçek ha.
Hani. Ah. Biraz da biz kullanalım bunu. Ay yakından da gidilmiyor bunlara ha. Neyse bunları ben böyle biraz yorayım. Kardeşim. Ne ettin kardeşim? Tamam, kıyafet çalışıyor biraz ha. <laughs>
Bir tane daha S on iki var.
Bunun arkadaşını vurdum. Bu geldi sonra. Ha bak burada ölüsü. Aha ses aldım. Duvar dibinde bir yerde.
Neyse bununla şey yapamıyorsun zaten. Uzaktan çok hasar veremiyorsun ya.
Evet.
Aa bak bak gördün mü? Kardeşim. Ne zaman? Ölme zamanın geldi. Oo baba baba. Ulan. Neyse kapıyı kapatayım ben. Buradan etkilenir mi ya bomba? İyi. Orada mısın? Bana çok değdiremez. Ya hala elinde bomba ya. İnşallah bomban. Bak bak yine attı. Sen var ya bak sakın gelme ha, bomba at sadece. Şşt. Aman diyeyim ha, bak oradan çıkarsın. <laughs> Sıkıntı. Aa bomba attılar ona ha.
Abi kendi silahı var.
Oha oradan bana. Alan. Alan iyi. Oo bak bak bak. <laughs> Lan buradan nasıl vuracağız ya birbirimizi? Hadi birbirlerine girdiler lanet olsun ya. Kill gitti. Neyse yoldan geçecekler ya şimdi. Bak bak. Bu ne? O niye duruyor ya öyle? Vuramıyor onu ha.
Bot galiba.
Lan.
Alanı öldü ve
Lan ölsene. Gitmiyor. Mermi bitecek. Ölsene lan. Alana öleceğim. <laughs> Lan düşsene. Aa bir tane çarptı.
bir tık ve artık.
<laughs>
Loot'a baksana, mermi olabilir.
Ha aldım aldım tamam. Oo bu çocuk ikiyi aldı ha. Oradaki ikiliyi aldı.
Bu evet.
Benim de gitmem lazım.
Son iki.
Ha? Ha biri solda biri sağda, okey.
Zaten arkadaki bot gibiydi ha.
Onlar alan öldü galiba.
Aa, alanı öldü. Ola, aynen alanı ölmüştür.
Aynen.
Tamam.
Aa olmadı. Bu da olmadı. Kıyafet buralarda çalışmıyor demek tam ya. Oo şuradan bana sıkıyormuş. Ben şu an alandayım da. Biraz böyle havadan kontrol etmek istiyorum. Şuradan bir çıksa amel defterim.
Hmm.
Ufaktan bir kapanabilir. Tamam, solu duyuyorum ben. Sol bot olma ihtimali çok yüksek. Kilisede mi? Oo geldi. <laughs> Kardeşim. Çalışıyormuş. <laughs> İyiymiş, tamam, güzel.